Harika Bilim'e hoş geldiniz. Bu bölümde yine sizler için bilim dünyasındaki son gelişmeleri, en merak ettiğiniz soruların cevaplarını, son günlerin en çok izlenen videolarını, hayvanlar dünyasındaki en son keşifleri ekrana getireceğiz. Dopdolu bir içerikle Harika Bilim başlıyor. Doğadaki harikalıklar bilim insanlarının keşiflerine ilham vermeye devam ediyor. Çoğumuz farkında değiliz ancak şu an kullandığımız akıllı teknolojilerin pek çoğu hayvanların yaratılıştan sahip oldukları mükemmel özellikler taklit edilerek tasarlanıyor. Şu an Ar-Ge çalışmaları devam eden bu yeni teknolojilerinden biri de yapışkansız yapışma özelliğine sahip insansız hava araçları. Peki bu araçlar hangi alanda kullanılacak? Bilim insanları bunun için hangi canlıların özelliklerini taklit ediyorlar? İzleyelim.
Dünyaca ünlü teknoloji firmaları gelecekte ürün teslimatları için insansız hava araçlarını kullanmayı düşünüyorlar. Eğer başarılı olurlarsa bir gün sipariş ettiğiniz pizzanızı ya da internetten satın aldığınız müzik CD'lerinizi kapınıza bir insansız hava aracı getirebilir. Ancak bu teknolojinin önünde hala birçok engel var. Örneğin uygun bir iniş alanı olmazsa araçlar düzgün iniş yapamayıp devriliyorlar. Ama açıdan etkilenmeden herhangi bir yüzeye yapışabilselerdi bu sorun çözülmüş olurdu. Bu problemi çözmek için araştırmacılar doğadaki muhteşem yaratılış harikası gekolardan ilham aldılar.
Bilim insanları kurye görevi yapacak insansız hava araçlarından neden gekoları taklit ettiler dersiniz? Sorunun cevabı çok basit. Çünkü gekolar ayaklarının altında herhangi bir yapışkan madde olmamasına rağmen her yüzeye çok güçlü bir şekilde yapışabiliyorlar. Gekoların ayaklarının altında milyarlarca minik tüycük bulunur. Bu tüyler bir araya gelince muhteşem bir moleküler çekim kuvveti oluşturuyorlar. Bu böyle bir kuvvet ki geko oldukça küçük olmasına rağmen bu tüylü ayaklar ona 120 kilogram kaldırabilecek bir kuvvet sağlıyor. Mükemmel bir mekanizma. Bununla bitmiyor. Geko çok güçlü bir şekilde yüzeylere yapışabiliyor. Peki ya yüzeyden ayrılma? Sıkı durun. Gekolar saniyede 15 kez ayaklarını yapıştırıp tekrar geri kaldırabilirler. Bu olağanüstü yaratılışı fark eden bilim adamları yapışkan madde kullanmadan zeminlere yapışma özelliğine sahip insansız hava araçları üzerine çalışıyorlar. Eğer başarılı olurlarsa 14 katlı bir binanın camına yapışarak pizzayı camdan teslim eden bir insansız hava aracı görmemiz